Kutsal Roma İmparatorluğu, 1000 yılı aşkın geçmişiyle Avrupa tarihine damga vurdu. Ancak bu ihtişamlı imparatorluğun hazinesinin büyük bir kısmı kayboldu. Nerede olduğu ya da kimin eline geçtiği hala büyük bir bilinmez. Peki bu efsanevi hazineyi kim bulacak? Bu hazine altınları ve mücevherleriyle sadece bir zenginlik değil, aynı zamanda tarihi bir hazine, taçlar, kutsal emanetler ve gizemli belgeler. Onları bulmak, tarih ve kültür için bir altın madeni anlamına geliyor. Ama ipuçları o kadar belirsiz ki kimse çözmeyi başaramadı. Bazıları hazinenin dağların derinliklerinde saklandığını, kimileri savaşlarda ele geçirilip taşındığını söylüyor. Kayıp belgeler, haritalar ve şifreler bize bir şeyler fısıldasa da çözüm hala sırrını koruyor. Sizce bu hazine nerede gizleniyor olabilir? Tarihin en büyük gizemlerinden biriyle karşı karşıyayız. Peki sizce hazinenin sırrı çözülebilir mi? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.